Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Harika bir video ile tekrardan Profesör Kriptoloji kanalında beraberiz. Konumuz tabii ki de fark ettiğiniz üzere şu gözlerini dikip <laughs> bize dik dik bakan köpek DOGECOIN. Tabii konu DOGECOIN olunca Elon Musk'a değinmeden edemiyoruz. Çünkü Elon Musk ile DOGECOIN artık birbirinin nasıl diyeyim böyle tamamlayanları mı oldu diyeyim. Elon'un eksiklerini DOGECOIN, Doge'un eksiklerinde, özellikle altyapısal eksiklerinde Elon Musk son zamanlarda Bitcoin'i Tesla'yı Bitcoin'le satmayacaklarını ilan ettikten sonra sanki Dogecoin'in veri tabanındaki eksiklerini de tamamlayacaklarına dair öyle bir tweet'i var çünkü iddialarda bulunuyor. Bakalım bunu ne kadar yapabilecek bilmiyorum ve biraz daha geri geldiğimizde bu tweetten şuralarda sanırım görmüştüm. Şöyle size de göstereyim. Böyle bir filmin tanıtım kapağını andıran Doge, you will never use the dollar again. Bir daha doları asla kullanmayacaksınız diye bir de üzerine sanırım şuraya 1 dolar koymuşlar. Hani doların yerini alacağını iddia ettiği bir durum. Yani manipülasyonlarına devam ediyor. Şimdi manipülasyon demişken şuraya da dokunmadan edemeyeceğim. Sizin için burada coincolik.com sitesinden aldığım bir haber var. Bakın şu arkadaş, Elon arkadaşın bir fotoğrafını koymuşlar. Haber yine bugünün gece 1'de, yani bugünün ilk saatlerinde düşmüş bir haber. Ben anca çekim için vakit bulabildim kendime. Şimdi Wall Street'ten bir haber bu. SEC ile Elon arasındaki sürtüşmeler yeni olmadı biliyorsunuz ki. 2018, 2019 ve 2020 yıllarında 3 parti olarak bu oyun oynandı ve oynanmaya da devam ediyor. Henüz bitmiş bir şey yok. Şimdi bu haberlerin ufak bir özetini vermeye çalışacağım size. 2018 yılında sevgili arkadaşlar piyasayı manipüle ettiğine dair Elon Musk'ın ve Tesla'nın, Tesla ve Elon Musk'a SEC tarafından açılan davada 20'şer milyon dolar ödeyerek SEC ile anlaşma sağlandı. Peki sonrasında ne oldu? Ayrıca Elon Musk'ın sosyal medya açıklamalarının Tesla avukatları tarafından denetlenmesi kabul edilmişti. Peki Tesla avukatları Elon Musk'ın bu Twitter hesabını ya da diğer sosyal medya hesaplarını verdikleri sözde olduğu gibi gerekli şekilde denetleyebildiler mi? Hayır. Neden hayır? Çünkü bakın orada SEC şunu söylüyor. Tekrarlanan ihlallere rağmen bu prosedürleri ve kontrolleri uygulamakta başarısız olduğunu SEC Mayıs 2020'de San Francisco'daydı galiba, değil mi? Tabii San Francisco'daki ofisinden kıdemli bir yetkili tarafından bir imzalı mektup gönderiyor Tesla'nın ofisine diyelim. Yani bu olaylar henüz bitmeyecek gibi ve Elon Musk bence burada artık biraz da egosunu tatmin etmeye çalışıyor. Hani ulan ben bu Dogecoin'i daha ne kadar yükseltebilirim? Hani 1 dolar yapabilir miyim? Muhtemelen 1 dolar yaparsa da bunu stabil coin haline getirecekler diye de kendi adıma bir teorim var. Şimdi biraz da Dogecoin'i konuşalım. Yani Elon'u konuştuk, SEC tarafını konuştuk olayın ve biraz da Dogecoin'i konuşup ardından grafiğine bakıp bu videoyu da böylelikle son verelim. Çok güzel bir görselle karşılıyor bizi haberimiz. Yine CoinColic'ten aldığımız ve dünün haberi, yani bugün günlerden çarşamba, dün salı gününün saat 22.17, aslında iki haberde peşi peşine gelmiş. Aralarında 2-3 saatlik bir fark var. Şimdi ne bu? Coinbase Pro Dogecoin'i listeledi. Tabi ne zaman burada işlemler açılacak? 3 Haziran Perşembe günü <coughs> açılmış olacak burada Coinbase Pro'da alım satım işlemleri Dogecoin için. Peki bu haberin Dogecoin'deki etkisi ne oldu diye soracak olursanız arkadaşlar muazzam bir şekilde yükselmesine sebep oldu. Bakın şu yükseliş 0.30'lardan yükselip 0.40'lara kadar, yani şu an yaklaşık şöyle bir fiyat hareketi almaya kalkarsak atıyorum şuralardan şu anki yerine kadar %42 ve bu artış anlaşılan o ki devam edecek gibi duruyor. Şimdi bunu bir kapatalım. Şunu bir kapatalım. Ve burada ilk önce şu impulsif hareketimize, şu dipten gelen impulsif hareketimize bir Fibonacci çekelim. Ve bu Fibonacci'nin ilk hedefi olan şurada direnç olarak bizi karşılayacak olan bölgesini bir etiketlemek istiyorum. Hatta şurayı biraz daha kalın yapalım. Peki bir sonrakinde alalım. Bir sonrakinde de hedef olarak sizler için şurayı söyleyebiliriz. Şöyle verebiliriz. Ve şimdi bunu buradan kapatalım. Neymiş onlar? 45 ve 52 sentler. Şimdi bundan sonraki gelecek harekette şöyle bir durum olabilir. Bakın şu yükseliş trendinin ardından şöyle bir çanak. Belki de onun hafif bir geri çekilmesi. Hatta bu geri çekilme hareketini biraz daha şöyle alabilirim. Şimdi bunlar olduğu zaman ne olur diye soracak olursanız da şöyle şu çanağın dibinden şöyle yukarı doğru gelip hedefini ölçüp biraz böyle farazi ölçümler yapıyorum. Henüz daha oralara bence çok var. Bakın size ne göstereceğim. 1.20 olur mu olmaz mı bilemeyiz. Ne zaman olur? Elon Musk bunu yapmak isterse olur mu diye sorarsanız bence yapmak isterse bunu yapabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü elinde tuttuğu %30'luk da olsa, yani elinde sadece %30 %40 oranında Dogecoin olduğunu, yani anlatılanlar, söylentiler o yönde. Ben bunun şey değilim, yani kaini değilim. Söylentiler o yönde. Aşağıda yorum olarak siz de kendi düşüncelerinizi bu konuda yazabilirsiniz. Ama kesin olan bir şey varsa da Elon Musk'ın piyasayı ne kadar güzel manipüle etti. Şimdi bu konuda da zaten SEC Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi burada 1.20'ye gitmesinin önündeki en büyük engel ne olur? SEC'in kardeşim yeter artık. Yeter, daha fazlasına izin veremem deyip belki de ne bileyim Trump'a yaptıkları gibi bir sosyal medya kullanımı yasağı bile gelebilir. Bu durumların olmasıyla beraber eğer olursa diye söylüyorum, yine aşağı yönlü fiyat hareketi izlenecektir. Şunu biz şöyle bir saatliğe alalım. Eğer sıkı takipçileri varsa diye şöyle bir genişletip ekranımızı son bir desteklerimizle dirençlerimizle alt aşağı yönde söyledikten sonra videomuzu sonlandıralım. Bakın şu bölgeler 0.38'lere bir esneme olabilir. Ya da mesela evet şurada da bir tane güzel bir oyalanma olmuş saatlikte. Şu 0.39 600'lere bir esneme arkadaşlar gelebilir. Ya da güçlü olduğunu düşünüyorsanız ki ben şeyi de takip ediyorum. Ne onun adı? Şuradan gösterebilecek miyim? Bir videoyu durdurayım. Videoyu sonlandırmadan önce bir de şunu göstermek istiyorum sizlere. Dogecoin'in Binance'te vadeli işlemlerdeki hacmine ufaktan şöyle bir dikkat çekelim istedim. Şu an 4 milyar 788 milyon 769 bin 631 ve bu saniye saniye artıyor. Tabi bunun arkasında Elon Musk'ın yarattığı etki ve Coinbase Pro'nun listeleyecek olmasının henüz daha listelemedi. Ben bu videoyu çekiyorken bugün günlerden çarşamba, yarın listelenme başlayacak. Yani alım satımlar Coinbase Pro'da açık olacak Dogecoin için. Şimdi bu veri bizim için çok önemli bir metrik. Çünkü hacim arttıkça fiyata da bunun etkisi pozitif anlamda oluyor sevgili arkadaşlar. Bu videoyu da böylelikle sonlandırmış olalım. Kanala abone olduğunuz için ve bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.